Merhaba. Bugün çok önemli bir konuya değineceğim: yapay zekayı adil ve güvenilir hale getirmek. Yapay zeka inanılmaz derecede güçlü ancak büyük güç büyük sorumluluk getirir. Yapay zekanın adil, şeffaf ve sorumlu olduğundan emin olmalıyız. Yapay zekanın bazı insanlara adil olmayan kararlar verdiğini düşünün. Bu bilgisayar önyargılı verilerden öğrendiğinde olabilir. Bu bir makineye eski, adaletsiz kuralları öğretmek gibidir. Yapay zekanın herkese eşit davranmasını sağlamak için verileri dikkatlice seçmeli ve önyargı tespit araçlarını kullanmalıyız. Yapay zeka bazen anlaşılmaz bir kutu gibi hissettirebilir. Neden belirli kararlar verdiğini anlamamız gerekiyor. Bunu, neden bunu seçtin, yapay zeka diye sormak gibi düşünün. Yapay zeka seçimlerini açıkladığında güven ve hesap verebilirlik oluşturur. Yapay zeka ile ilgili bir sorun çıkarsa kim suçlu? Net hesap verebilirlik çizgilerine sahip olmak çok önemlidir. Yapay zeka geliştirme ve dağıtımında yer alan herkes rolünü bilmelidir. Bu şekilde bir şey planlandığı gibi gitmezse kime başvuracağımızı biliriz. Toplumsal etki de önemlidir. Yapay zekanın sadece bireysel değil, yaygın etkileri olabilir. Etik yapay zeka, kapsayıcılığı sağlamak ve belirli gruplara zarar vermekten kaçınmak için daha geniş etkisini dikkate alır. Eşit muamele şarttır. Yapay zeka, tüm bireylere ve gruplara aynı şekilde davranan adil bir yargıç gibi davranmalıdır. Sürekli izleme ve adil olma konusunda farkındalık yaratan araçlar burada çok önemlidir. Son olarak, bilinçli onay. Kullanıcılar yapay zekanın nasıl kullanıldığını bilmeli ve verileri üzerinde kontrole sahip olmalıdır. Bu, izin almak ve insanların yapay zeka etkileşimlerinden rahat olduğundan emin olmakla ilgilidir. Sonuç olarak, yapay zekayı sorumlu bir şekilde kullanmak çok önemlidir. Adalet, şeffaflık, sorumluluk, toplumsal etki, eşit muamele ve bilinçli onama odaklanarak yapay zekanın olumlu bir güç olmasını sağlayabiliriz. Bu, yapay zekaya herkese iyi bir arkadaş olmayı öğretmek gibidir. Ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Beğenin, yorum yapın ve abone olun. Desteğiniz beni motive ediyor ve daha fazla içerik üretmeme yardımcı oluyor. Teşekkür ederim.